Molekül sayısı kinetik enerji değişiminin grafiği yukarıda verilen tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar bu tarz bir grafik gördüğünüz zaman şunu unutmayın. Şu aktivasyon enerjisinden sonraki kısma bakmanız daha iyi olacaktır. Şu bölgeye göre yorum yapacağız. Bakın dikkat ederseniz yeşil olan eğri daha üstte. Dolayısıyla burada sıcaklık daha fazla diyebiliriz. Neden? Çünkü birinci durumda bakın dikkat edin, aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısı şu kadarken ikinci durumda çok daha fazla tanecik aşmış oluyor. Dolayısıyla ikinci durum için daha yüksek sıcaklıktır ifadesini kullanabiliriz. Yani T2 büyüktür T1 diyebilirsiniz. Peki birincide ne demiş? İkinci durumda tepkime sıcaklığı daha fazladır. Buna zaten doğrudur diyeceğiz. İkinci maddede birinci durumda kaba katalizör eklenmiş ve sistemin sıcaklığı artırılmıştır diyor. Bir defa birinci durumda arkadaşlar sıcaklığın daha düşük olduğunu söylemiştik. O yüzden bu ifadeye yanlıştır diyeceğiz. Hemen bunu eleyebilirsiniz. Üçüncü madde ikinci durumda moleküllerin ortalama kinetik enerjisi azalmıştır diyor. İkinci durumda sıcaklığın daha yüksek olduğunu söylemiştik. Sıcaklık arttıkça ortalama kinetik enerji artar. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. Cevabımız yalnız bir olacak. A şıkkını işaretleyebiliriz.